dinlemeniz. İlk başta benim kullandığım ayarları yapmanızı istiyorum. Daha sonra bu ayarları düşürüp yükselteceğiz. Kendi hassasiyetlerinizi bulacaksınız. Birkaç önemli püf nokta var, onlara değineceğim. Bunları yaptıktan sonra iki parmak, üç parmak, dört parmağa geçtim, artık tek elle bile sprey atacaksınız. Üçüncü şahıs kamera hassasiyeti serbest bakış diyor. Bu ne biliyor musunuz? Buradaki gözün hızı demek. Ne çok yavaş ne hızlı olmak zorunda. Çünkü kontrolü siz sağlayacaksınız. Şu an düşürdüm. Hiçbir oynama falan yok. Bunu kendime göre ayarladım. Şimdi siz de yapın aynısını. Kendinize göre ayarlayın. Sonra birinci şahıs diyor. Bu da aynı deminki ayarladığımız fonksiyonun birinci şahıs versiyonu. Bu göz ne mi işe yarıyor? Bomba atarken ya da arkanda düşman var mı yok mu? Sağına soluna bakmandaki avantajın bu senin. En can alıcı noktalardan birine geliyoruz. Üçüncü şahıs dürbünsüz kamera hassasiyet ayarı. Bu ne biliyor musunuz? Sağ elimdeki baş parmağımın hızı demek. Bu çok yüksek olursa adama odaklanmakta sıkıntı yaşarsınız. Çok yavaş olursa bu da sizin dezavantajınız olur. Şu an kapatıyorum. Hiç hareket etmiyor, görüyor musunuz? Bunu orta seviyeye getirmek zorundasınız. Neden mi? Adama daha iyi eğim alıp dönüşler yapmak için bu şart. Gelelim lazer hassasiyetine. Bunu sıfıra indiriyorum. Şu an dürbün açtığımda hareket etmiyor. Geriye dönemiyorum. Bunu kendime göre ayarlıyorum şimdi. Rahat bir şekilde düşmana geri dönmek için. Şimdi arkamda düşman olduğunu hayal edin. İlk mermiyi sıktı. Ben nasıl geriye döndüm gördünüz mü rahatlıkla? Burası sizin yakın temasta hayatınızı kurtardı. Şimdi uzak mesafelere gidelim. üç x dürbüne geldiğimizde ayarlar ne kadar düşüyor farkında mısınız? Uzak mesafedeki düşmana çabuk odaklanmak için gereken bir hassasiyet. Baş parmağımla hareket ettirdiğimde kendi ayarlarım olduğu için kolaylıkla odaklanabiliyorum. Gelin şunu son seviyeye yapalım. Nasıl bir durum ortaya çıkacak? Adam dışında her şeyi gördük. Bu çok komik bir durum oldu. Şimdi bunu eski haline alalım. Yani burada yaptığımız ayarlar adamlara dönmenize, odaklanmanıza yarıyor. Can alıcı nokta dedim ya, gerçekten öyle. Fark ediyorsanız burada dürbün sayıları yükseldikçe hassasiyet ayarları düşüyor. Çünkü adama odaklanmakta sıkıntı yaşamayın diye. Ateş etme animasyonu hassasiyeti. Siz sprey atarken nokta atışı gitmesine yarayan nokta burası. Benim lazer hassasiyetim şu an altmışta. Bu ne mi işe yarıyor? Sağ baş parmağımla aşağı doğru indiriyorum. Spreyi adamın hizasında tutmak için. Şimdi gelin lazer hassasiyetimizi sıfıra indirelim ve baş parmağımızla aşağı doğru çekelim. Nasıl gidecek? Sonuca bakalım. Adama odaklandım. Baş parmağımla aşağı doğru indiriyorum. Ama güzel bir sonuç vermiyor. Onu kendinize göre ayarlarsanız hizadan çıkmaz. Bunu tekrardan aynı şekline getireyim. Daha sonra üç x'te deneyelim. Nasıl bir sonuç verecek? Şu an benimki yirmi yedide. üç x'imi aldım. Spreyimi atıyorum. Baş parmağımla aşağı doğru çekiyorum. Gayet güzel bir sonuç veriyor. Hizadan çıkmıyor. Bu ayarı sıfıra alacağım. Tekrardan sprey atmayı deneyeceğim. Bakalım Bunda nasıl bir sonuç verecek? Görüyorsunuz ağaca doğru gitti. Siz de ayarlarımı yaptıktan sonra buraya gelip benim gibi deneyeceksiniz. Hassasiyetleri artırıp düşüreceksiniz. Kendi ayarlarınızı bulacaksınız. Jiroskoplu jiroskopsuz fark etmez. Kaç parmak oynuyorsanız oynayın. Eğer böyle yaparsanız başkasının ayarlarına muhtaç olmazsınız. Jiroskop ayarlarına gelecek olursak burada üçüncü şahıs dürbünsüz ayarı her zaman sonda olsun. Çünkü yakın temasınızı aşırı derecede geliştirecektir. Şimdi karşımda iki tane adam var. İkisine de odaklanmam lazım. Jiroskop sayesinde nasıl odaklanıyorum görüyor musunuz? Bu jiroskopun en iyi özelliklerinden birisi. Lazere gelecek olursak bu da her zaman son seviyede olmasını tavsiye ederim. Çünkü adamlara daha kolay odaklanmak için. Şimdi odaklanalım. bir, iki, üç. bir, iki. üç x jiroskop hassasiyetine gelecek olursak burada benim hassasiyetim iki yüz otuz beş. Şu an sprey atıyorum. Kendim deneyip yaptığım için jiroskop kullanmakta sıkıntı çekmiyorum. Ama şimdi onu üç yüze aldığımda nasıl bir sonuç çıkacak? üç yüze alıyorum şimdi. Aldık. Hemen deneyelim. Kullanırken gerçekten çok zorlanıyorum. Zapt edemiyorum. Yani jiroskopta da mantık diğer hassasiyetler gibi dürbün yükseldikçe ayarlar düşüyor. Bunları ben kendime göre ayarladım. Sizin de bu ayarları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra eğer olmadıysa tekrardan benim gibi böyle deneme yanılma yöntemiyle kendi ayarlarınızı bulacaksınız. Fark ettiyseniz bütün ayarları üç x'e kadar gösterdim. Çünkü hepsi aynı mantıkla yapılıyor. Sizin zamanınız benim için önemli. O kadar ayar yaptık. Şimdi de hepsini deneyeceğiz. Hazır mısınız? Şu an iki parmağımla sprey atmayı deniyorum. altı x'i çektim ve nokta atışı gidiyor. İki parmak dört x'in hakkını vermeden olmaz. Gayet de güzel hakkını verdik. Sizce de başarılı değil mi? Şimdi de üç x'i deneyelim. Nasıl bir sonuç verecek? Bu da gayet başarılı. İki parmak okey geçtik. Şimdi üç parmağı deneyelim. Tekrardan üç x ile başlıyoruz. Demem o ki öyle bir ayar yapın ki yere yatıp sıkanlardan daha iyi sprey atın. Bütün parmaklardan nokta atışı gitsin. Yorum sizde. dört x'e bakın. Akmıyor mu? Akıyor bence. Bu da gayet başarılı. Şimdi altı x'e geçtiğimizde nasıl bir sonuç verecek? üç parmakta deniyoruz. Orada bir düşman olsaydı yaşama şansı sıfırdı, emin olun. dört parmağa geçelim ve üç x'imizi çekelim. Pervaneden bir mermi bile dışarı çıkarmamaya çalışalım. Gayet de çıkarmadık. Bir mermi bile görmedim. Siz gördünüz mü? dört parmakta dört x sprey atmayı çok seviyorum. Siz hangi dürbünü seviyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Jiroskop en güzel altı x'te kullanılıyor. Çünkü telefonu eğdirmeniz lazım.
Unutmayın, silahın sekmemesi için jiroskop kullanıyorsanız telefonu böyle öne eğdirin. Bütün parmakları denedik, olumlu sonucumuzu aldık. Size demiştim ya, öyle bir hassasiyet yapın ki yere yatıp sıkanlardan daha iyi atın. Şimdi abartıyoruz ve tek elimizle yere yatmadan sprey atıyoruz. üç x'in hakkını gayet de güzel veriyoruz. Şimdi de dört x ile tek el sprey atalım. Eğer güzel bir sonuç verirse bunun hatırına sizden bir like alırım. Canlarım, şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Gayet güzel gitti. Şimdi de altı x bizi zorlayacak mı tek elle? Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Çok da zorladı diyemem. Siz de görüyorsunuz. Kanıtladıysam ve bu videoda size yardımım dokunduysa ne mutlu bana. Bana destek vermek için abone olup bildirimleri açar mısınız? Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.